Belki siz de daha önce P V C kapılarda böyle bir sorunla karşılaşmışsınızdır. Bu görmüş olduğunuz kilit benim balkon kapıma ait. Kilit bozulmuş ve kapı açılmıyor. Ben de sorunun ne olduğunu öğrenmek için kilidi sökerek işe koyuldum. Bu olay seneler önce de başıma gelmişti ve kapıyı ancak kilidi sökerek açabilmiştim. Sorun kilidin içerisindeki yuvarlak demir parçanın kırılmış olmasıydı. Ben de eski bir ağaç doğramanın alüminyum pencere kolundan bir parça keserek eski parçaya benzer bir parça uydurmuştum. Daha sonra bu yuvarlak parçanın merkezine dik gelecek şekilde bir vida atmıştım. Kapıyı açmak için kola asıldığınızda bu vida sürgü dilini geri çekiyor ve kapı açılıyordu. Kapıyı bu şekilde beş altı sene kullandım. Kilidin içine açtığımda alüminyum parçanın sağlam fakat takmış olduğum vidanın kırılmış olduğunu gördüm. Görünen o ki vidayı değiştirmenin zamanı gelmiş. Vidanın parçası burada. Şimdi onu çıkarmaya çalışacağız. Evet, şimdi buna yakın bir vida bulacağım. Evet, kullanacağımız yeni vida bu. Bunu takarken dikkat etmem gereken şey şu. Bunun şu kısma, şu içeriye geçmemesi lazım. Çünkü buraya demir girecek. Evet, tam istediğim gibi. Gördüğünüz gibi deliğin arkasından çıkmadı. Fakat sağlam da oldu. Şimdi bu vidayı kesmem gerekiyor. Boyutuna göre. Sanırım şuradan kessem yeterli olacak.